Merhabalar, 80 günde Devralem video serisinde 35. gündeyiz. Hedefimiz 1 milyon TL'lik hisse senedi portföy büyüklüğüne sahip olmak. 80. günü itibariyle Borsa İstanbul 100 endeksine baktığımız vakit güne pozitif başlasa da bu seviyelerde tutunamadı. Hem cuma hem de pazartesi sert düşüşlerden sonra bugün de hisse senetlerinin değer kaybına devam ettiğini görüyoruz. Fakat bu değer kaybı diğer günlere nazaran daha yumuşak olmuş olarak gözüküyor. Tabii ki bankacılık endeksi diğer endekslerden farklılık gösteren endeks %1.77'lik düşüş gösterdi. Son bir yılda diğer hisse senetlerine nazaran daha fazla prim yapmıştı. Dolayısıyla daha fazla düşüş göstermesi esasen son derece normal. KOBİ Sanayi Endeksi bugünün yıldız endeksi %3.91'lik artışta en fazla prim yaptı ve hemen ardından Bilişim Endeksi günün yıldızı %2.42'lik artışta. Evet, gün bittiğinde yükselen hisse senetlerine baktığımız vakit 2023 ve 2024 yılı halka arz hisse senetlerinin göze çarptığını genel çerçevede görmekteyiz. Burada Tatlıpınar Enerji olsun, Onur Yüksek Teknoloji, Grain Türk hisse senedi, Agrotek, Pasifik Teknoloji, yine Yeni Halka Arz hisse senedi, DCD Trading, Altınay, CVK Madencilik ve Pasifik Eurocu hisse senedi son 2-3 yılda halka arz edilen hisse senetleri, bu hisse senetlerinin günü tavan fiyattan kapattığını görmekteyiz. Değer kaybeden hisse senedi düne nazaran çok daha seviyede bugün itibariyle gözükmekte. Yeni halka arz hisse senedi Bahadır Kimya pazartesi salı halka arzlardan sonra yarın halka arzın son günü 7 Ağustos, tabii ki halka arzların 200 bin seviyene kadar düştüğünü son halka arz hisse senedinde gözlemlemiştik. 5 milyonlardan 250 bin seviyelerine gerileme söz konusu. Evet, gün sonuna baktığımızdaki tavan yapan hisse senetlerinden de gördüğümüz üzere halka arz endeksi sert bir şekilde yükseldi. %2.26'lık artış söz konusu. DCD Trading tavanlarına devam ediyor. Bugün itibariyle 5. tavan yaptığı gün içerisinde tavandan taviz verse de aşağılara hareket etse de sonrasında tavana oturduğunu gözlemledik. Ard arda 2 gündür BOFA'nın hisse senedinde ciddi alışları söz konusu, tavanlarına esasen devam etmesinde bunu gözlemekteyiz. Düne nazaran tavanda bekleyen lot sayısının da 16 milyonlardan 6-7 milyon seviyelerine düştüğünü görüyoruz. Ve SNPAM hisse senedi günü içerisinde 75 TL çıksa da bu seviyelerde tutunamadı. Borsa İstanbul'un da negatif olmasıyla 72.75 TL'den günü noktaladı. Usak Seramik hisse senedi %0.45 artışla en azından sert düşüşünü bugün itibariyle kırmış olabilir. Tabii ki hisse senedinde %600'lük bedelsiz sermaye arttırımı söz konusuydu. Türk Hava Yolları hisse senedi 485 TL hedef fiyatına şu an itibariyle uzakta işlem görüyor. İş yatırım tarafından 23 Mayıs tarihinde hisse senedi ile ilgili 485 TL hedef fiyat belirlenmişti. Sert bir şekilde yukarıda güne başlasa da bu seviyelerde tutunamadı. Benzer şekilde Tüpraş hisse senedinde de yukarıdan güne başladığını, sonrasında sert bir şekilde olmasa da Tüpraş hisse senedinde de düşüşün olduğunu gözlemledik. 35. gün portföy özetine baktığımız vakit 418.399 TL portföyümüzün büyüklüğü. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil, herkes kendi fikrine, kendi plana göre yatırım karar vermesi gerekiyor.